Ben orası nasıl bilmiyorum. Evet. Efendim saygılar hoş geldiniz. Genel anlamda. Ortam yoksulluğun, ve israfın sonu Güçlendirilmiş parlamenter sistem, bağımsız ve tarafsız yargının ifade ve basın özgürlüğünü, can ve mal güvenliğinin önündeki tüm engellerin kaldırılması gerekir. Meclisin temsil gücünü artırabilmek amacıyla seçim barajını yüzde üçe düşüreceğiz. Altı milyonu aşan diasporamızın doğrudan mecliste temsil edilmesini sağlayacağız. Seçim kurulunun seçme seçilme hakları ve siyasi faaliyetlerle ilgili kararları bireysel başvurulara konu olabilecek Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenebilecektir. Böylece seçim sürecinin hukuk devleti ilkesine uygunluğu garanti edilecektir. Devlete insan hakları ihlallerini önleme ve herkesin haklardan yararlanmasını sağlama yükümlülüğünü getiriyoruz. İnsan haklarına dayanan devlet düşüncesini daha belirgin kılmak için temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması olan 13. maddenin kenar başlığını temel hak ve hürriyetlerin üstünlüğü olarak değiştiriyor. Madde metnine hürriyetin esas sınırlamanın istisna olduğunu ekliyoruz. Sizin yönetimiz hukukunu kaldırarak yerine yetkilerin koordinasyon görevleri sınırlandırılmış üyelerin ise demokratik meşruiyet esasından dayanılarak seçildiği üniversiteler arası bir kurumu tesis etmek amacıyla anayasanın 130. ve 131. maddelerinde değişiklik yapıldı. <laughs>